Bu videoda tekrar bir trafo tanıtacağım. Yani bir tek değil de geçen sefer şey anlatmıştım. Masa biraz dağınık, kusura bakma. Ben şey yapıyordum ha, şu modifiye sinüs var ya, modifiye sinüs hakkında çalışma yapıyordum. Ama derken aklıma şey geldi, trafo. Ha, bu konu hakkında az bilgi vermiştim ben. Şimdi onu ben bir açıklığa kavuşturayım. Şimdi normalde trafolar var. Mesela bu örnek figür olarak indiriyorum. Normal bir trafo. Şimdi bu trafolar hakkında az bir bilgi vereceğim. Kısa ve net olacak. Kısa ve net. Mesela bir inverter kutu alıyorsunuz. İnverter kutunuz misal olarak mesela örnek söyleyeyim. Hani mesela invertörün voltajın şeyini, bobin telini öğrenmek istiyorum. Kaç voltla çalıştığını öğrenmek istiyorum. En az kaç voltla çalıştığını. Şimdi kısa bir formül vereyim. Ben bu formülü eskiden vermiştim ama tekrar vereyim. Hani bu konu olduğu kadar önemlidir mesela. Mesela bir inverter olarak düşündüğünüzde, mesela bir kutu inverter olarak düşündüğünüzde inverter normalde şunu 5000 watt 5000 watt olarak bir kutu alıyorsunuz. Ya şimdi 5000 watt dediğinizde ne aklınıza geliyor? Evinizdeki bütün eşyalarının arka kısmında yazılan bilgi saatlik tüketim watt değerini toplamıyla bir kutu alıyorsunuz mesela. Mesela 5000 watt voltajını öğrenmek istiyorum. Amperini öğrenmek istiyorum. 5000 watt bölü 12 bölü 12 volt. Mesela kısadan en başlangıçta 12 voltla çalışıyor invertörünüz. Hesap kitabını yapayım. Hesap kitabını lanet şey. Şimdi bu cahil kesim bilmiyor. Ha, bunları gene de size anlatayım ya. Bu barbarlara anlatayım. Bu arada şu an boştayım, yani şu an çalışmıyorum. Mesleğim elektronik. Yani bu 20 sene önce ben şey yapıyordum. Uydu alıcı kutu receiver tamir ediyordum. Şimdi bir takım kişiler yüzünden, engellemeler yüzünden bu işi bırakmak zorunda kaldım. Şimdi bak, bu 5000 watt yazıyor değil mi? 5000 watt.
Şunu 5000 diyelim. 5000 watt bölü 12 volt. 12 volt. Yani 12 volt dediğinizde ne aklına geliyor? Akünün voltajı aklına geliyor. 12 volt bölü 12 volt eşittir 400 kusur amper çıkar. Evet. 416 amper nokta 666 miliamper çıkıyor. Yani kısa kısa 416,5 amper yapıyor toplamında. Yani bu ne demek oluyor? Bu MOSFET. Bu MOSFET 416. 400 416 amper. 416 amper. 416 amper demek. Bu MOSFET yolunu şey 400 kusur mesela gate source ya drive olarak biliniyor ya. Source. Yani bu MOSFET'ler 416 tane, yani 416 416 amper 600 miliamper yapıyor. Bu MOSFET şeridini yerleştireceksiniz. Çünkü kanal küçüldükçe amperler yükseliyor. Voltaj düşünce amper yükseliyor. Voltaj yükselince amper azalıyor. Demek istediğim bu. Yani burada muazzam bir yani bazıları, bazı invertörler de Schott diyot kullanıyor. Bazıları invertörler de Schott diyot kullanıyor. Mesela bilgisayarlarda power supply'ler Schott diyot kullanıyor. 1.5 volt, 3.5, 220 voltu şey sarmalarla şase yolunu ve VCC yolunu kısa devre yapıp volta 220 voltu şeye düşürüyor. 5 volta düşürüyor, 3 volta düşürüyor. Orada bir tane şunlardan, bunlardan daha büyük böyle sade ferit çekirdek ve telleri azdır. Neden? Çünkü düşük volta çalışıyor. Power supply'ını 30 volt, 12 volt, 5.5 volt, 3.3 volt çıkışlarına veriyor. Bu da Schott diyotlarla yapıyor. Schott diyotlarla transfer ediliyor oraya. Neyse, oraya konumuz yani bu trafodur. 416 amper yapıyor. Peki DC, mesela DC aldığınızda, mesela invertörlere baktığınızda girişleri kademe bir trafo aldığınızda, kısaca söyleyeyim ben. Trafo. Mesela 12 volt, 12 volt yazılıyor. 24 volt yazılıyor. 24 volt yazılıyor. 36 volt yazılıyor. 36 volt yazılıyor. 48 volt yazılıyor. 48 volt yazılıyor. 100 volt yazılıyor. 100 volt yazılıyor. Mesela 100 volta DC. 100 volt DC invertör. Bakalım kaç ampere. 5000 bölü, dur, 5000 bölü 100 volt. 100 volt 100 volt pardon. 100 volt pardon. 100 volt eşittir 50 amper civarı gibi bir şey çıkıyor. Evet, 50 amper civarı gibi işte. Evet, 50 amper çıkıyor. Yani voltaj düşüyor 100 volt DC'de. Yani bu da 6 6. Bu da akülerinizin sayılarını arttırmanız lazım. 100 tane taktığınızda enine boyuna. Mesela şu şekilde taktığınızda, şu şekilde taktığınızda aküleri mesela artı artı crossfire yapıp 4 tane akü mesela 12 12 24 12 12 24 24 24 48 volt yapıyor. 4 tane akü sıraya taktığınızda 48 volt yapıyor. Ama buraya döndüğünde, şaseye geldiğinde mesela dönüyor, artı buradan geliyor, şaseye gittiğinde bu bunu zorluyor. 48 volt şaseye geliyor. Bu da muazzam akülerin bozulmasına neden oluyor. Ondan 16 tane akü boydan boya takmanız lazım. Toplam 16 tane akü kullanmanız lazım. 100 volt 100 volt DC'de de 64 akü kullanmanız lazım. Yani kanal genişledikçe şöyle oluyor. Mesela diyelim hani bazı universal invertörlerde de mesela en arka kısmında şey taşıyor. En arka kısmında ferit çekirdekli trafo taşıyor. Bu yüzden hani şot diyotlar transfer oluyor. Yani yüksek az voltaj, yüksek amperi merkezi trafoya, yani to 100 volt to 220 volt kanalında işte şey şebekesi elektriği gibi yapıp eve veriyorsunuz. Misal misal. Hani ben bunu nasıl şekilde size söyleyeyim? Hani bunu söylüyorum ya, trafo ayardır. Akımı ayarlar, ampere ayarlar, voltajı ayarlar. Hani bu elektrik, bedava elektrik olayında da kullanmanız lazım. Yani belki kimi çoğu diyor bedava elektrik yoktur. Yok, yalandır. Bedava elektrik vardır. Bedava elektrik dedim ya size, geçen sefer videomda da size söyledim. Ben eskiden yapmıştım ben onu şeylerle. Bu akülerle ve şeyle, power supply'lerle, yani dedim ya o şarjlama yöntemiyle, ama bunları elden yapacağın için ayarlı yapmanız lazım. Neyse ki bu videom bu kadar.